Evet değerli arkadaşlar, şu anda İsviçre'nin başkenti Bern'deki meclisteyiz. Kimi gördük? Tesadüfen Sibel Arslan. Sibel Arslan kimdir? İsviçre milletvekili. Sibel Hanım, gerçekten büyük bir sürpriz oldu. Mecliste milletvekilisiniz. Büyük yerlere gelmişsiniz. Çok çok mutlu oldum.
Sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok sağ olun. Siz de hoş gelmişsiniz bizim memleketimize.
Hoş bulduk.
Umarım Bern'i, İsviçre'yi beğenmişsinizdir.
Evet.
Dün de herhalde benim şehrime gitmişsiniz, Basel'e.
Aynen Basel'e gittik.
Hoş geldiniz.
Bugün Bern'deyiz. Sibel Hanım, sadece birkaç soru soracağım. Gerçekten yani insanlarımızın Avrupa'ya gelip de bir kebap yeri, bir restoran açarken siz politikaya yöneldiniz. Apayrı güzel yerlere geldiniz. Nasıl aklınıza geldi siyasete katılıp milletvekili olup? Şurada herkes oturmayabilir, siz oturuyorsunuz.
Ya ben hukuk okudum İsviçre'de ve benim annem babam da dönercilikte yaptılar. Onlar da normal, herkesin bildiği gibi normal işçilerdi. Ama benim okumamı çok istediler. Okumam için de elinden geleni yaptılar. Ve 11 yaşımda geldim İsviçre'ye. Sonra hukuk okudum. Hukuk okurken de aslında yasaların özellikle göçmen kökenli insanlara pek uyumlu olmadığını fark ettim. Ve yasa yapılışında yer almak istediğimi fark ettim. Ve yasa yapılışında, yasanın gelişmesinde bir şekilde bir katkıda bulunmak istedim. Sorumluluk almak istedim.
Evet.
O yüzden de siyasete girdim. 24 yaşımda girdim. 10 sene yerel parlamentoda yer aldım.
Maşallah.
8 senedir de buradayım. Üçüncü dönem başladım.
Evet. Yani milyonlarca yabancı burada olabilir fakat işlerinde böyle nokta atış yapıp da yüksek yerde oturan birilerden bir tanesiniz.
Çok sağ olun.
Sizin vaktinizi fazla almayayım. Birazdan meclise girecek, toplantısı var. Öyle söyledi.
Evet.
Bizim insanlarımıza, gençlerimize neyi tavsiye edersiniz? Artık yani kendi kabuğunuzdan çıkıp da hep işçilikten, dönercilikten biraz da çıkın. Başka şeyler de var. Yani politika açısından.
Yani özellikle gençlere değindiniz. Bence en önemli noktalardan bir tanesi insanların bir şeyde uzman olması gerekiyor.
Evet.
Bir şeye yoğunlaşın arkadaşlar. Bütün çocuklarınızı, gençleri de bu yönlü bence ilerletin. Çünkü insan bir şeyde uzman olduğu zaman gerçekten de Avrupa'da söz hakkına sahip oluyor. Onun hakkında araştırmalar yapıyor. Onun hakkında yazılar yazıyor. Ve uzman kişi olarak sayılıyor ve bir uzmanlık alanının olması önemli. Ve bence insanların bir dile iyi hakim olması gerekiyor. Bu herhangi bir dil olabilir. Çünkü bir dilde iyi bir altyapınız olursa diğer dilleri de çok çabuk öğrenebilirsiniz. Ben işte Türkiye'den geliyorum. Zazaca konuşuyorum aynı zamanda. Burada Almanca öğrendim. Sonra Schweizerdeutsch öğrendim. Okul zamanında Fransızca, İngilizce ve İspanyolca öğrendim. Ve hepsinin bir şekilde benim ağlarımı da çoğalttığını fark ediyorum. Bir de Yani böyle yerinde oturarak başarı gelmiyor.
Evet,
Emek sarf etmek gerekiyor. O yüzden de gerçekten de gençlere perspektif gösterin. Diş doktoru yardımcısı değil de diş doktoru nasıl olursunuz deyin. İşte belki bir restoranı işletmek değil de daha büyük bir konseptleri nasıl yaparsınız? Yani büyük perspektifler sunmak gerekiyor.
Yani yerinizde durmayın.
Ne görürseniz ona gidersiniz.
Yani evet.
Evet.
Bir dişçide işçiyseniz asistan olun, asistansanız diş doktoru olun. Değil mi?
Yani bence hep çaba göstermek gerekiyor ve yani bence hiçbir iş diğer işten daha çok daha az değerli değil.
Hep yukarılara. Evet.
Ama yaptığınız her ne olursa, bu dönercilik de olsa çok iyi yapmaya çalışın.
Evet.
Ama eğer bu okuyabilme imkanınız varsa onu da çok yoğunlaşarak yapın.
Evet. Sibel Hanım, şurada Kulu Kulu çevresi, Cihanbeyli Cihanbeyli çevresi iki büyük ilçe var. Oradaki insanlarımıza selamlarınızı söyleyin.
Ya benim Can Bey'e özel bir bağım var. Benim en samimi arkadaşım Can Bey'den geliyor. Benim vaftiz oğlum, yani yeğenim Can Bey'li ve çok iyi Almanca konuşuyor ve çok zeki bir çocuk ve hayranıyım. O yüzden böyle bir aile bağım var Can Bey'e, Konya'ya.
Evet.
O yüzden hepinize çok selamlarımı yolluyorum. Umarım sizler de bir gün bizi ziyaret edebilirsiniz. Ve hepinize hem sağlık diliyorum hem de olduğunuz yerde durmayın. Hep ilerleyin. Sanırım işlediğiniz zaman başarı sizleri bulacak.
Aynen.
Hepinize selamlar İsviçre'den.
Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Size de başarılar diliyorum.
Zamanınızı harcadınız. Buyurun toplantıya gidin.
Kays'ın yanında mı?
Ya.
Dedi. Ha?
Evet, sizin parlamentonuz burası. Hiç kimsenin giremediğini biz mi gireceğiz?
Yani ziyaretçilerimizi alabiliyoruz.
Sizin sayenizde.
Seve seve.
Değerli arkadaşlar, kimsenin giremediği İsviçre Parlamentosu bir milletvekili var, Sibel Arslan. Onun sayesinde dedi ya toplantımız var dedi. İsterseniz parlamentoya girin. Kimse giremiyor. Şöyle 3-4 polisin kontrolünden geçtik. Geçtikten sonra buyur dediler. Şu anda biraz dolaşacağız. Meclisin içini çekeceğiz. Normal bir şekilde hiç kimseyi almıyorlar. Bu da büyük bir şans. Yani kusura bakmayın ama kimsenin giremediği bir yer. <laughs> Normal insanlar girmiyor buraya. Yani çok özel olması lazım, değil mi?
Yani evet, davetler falan olduğu zaman geliyor. Bunu da ben size biraz anlatayım. Ön taraftaki girişi bu taraftan. Biz normalde oradan gidiyoruz. Ana giriş kapısı burası. Parlamento.
Binamızın içi. Ve gördüğünüz gibi yukarıda özellikle İsviçre kantonlarını gösteriyorlar.
Evet.
Ve Jura sonradan eklendiği için 1978'de sadece Jura'yı kanton olarak şu arka tarafa eklediler.
Evet. Evet. Evet, oraya eklemişler.
Büyük strüktürlerde İsviçre'nin hem ticari hem de dört mevsimini anlatıyor.
Sağ tarafta. Evet. Bizi göster.
Dört mevsimi anlatarak nasıl yer aldığını gösteriyor.
Dört mevsimi anlatarak şey yapıyorlar.
Resimler çizmişler ve özellikle hani böyle buranın çiftçiliğini, ticaretini, eğitimiyle alakalı falan yapıyorlar.
Yani her bir kategoriyi de koymuşlar. Eğitim.
Bunlar da Drei Eidgenossen.
Evet. Ne anlama geliyor?
İsviçre'yi kuran, hani İsviçre'yi kuran ya da kurulma
Aşamasına getiren kişiler.
aşamasına getiren üç adım. Rütlischwur dedikleri ve yeminler vererek anlaşmaları sürdüren ya da bir araya getirten üç kişi.
Evet.
Sonra girerken işte solcular sol taraftan çıkıyor, sağcılar sağ taraftan çıkıyor.
Sağcı. Evet. Orada sağ.
Fransa parlamentosundan alıntı. Biz soldan çıkacağız.
Evet.
Yeşiller ve sosyal demokratlar bu taraftan.
Yeşiller ve sosyal burada. Bu arada da bu Vatikan'a girdik.
Hı.
Vatikan korumaları bu tipte İsviçreliymiş.
Evet, buradan geliyorlar. Evet, yok.
Evet. Ben de o sırada
Burası senatör bölümü. Senatörler bu tarafa giriyorlar.
Senatörler bu tarafa.
Nationalrat da bu tarafa.
Evet.
Önce bir Nationalrat'ı göstereyim size. Benim çalıştığım alan.
Güzel.
Yani burası bu taraf, evet.
Sizin çalışma yeriniz burası.
Normalde çok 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 dolu oluyor. Alo. Burası parlamento.
Evet. Burası İsviçre Parlamentosu. Değerli arkadaşlar, sizi de yanımıza alsak, kimsenin <laughs> giremediği yere girdik. İsviçre Parlamentosu. Gerçekten bütün kararlar burada alınıyor. Dünyanın zaten finans merkezi de burada. Üç kanton da burada mı yönetiliyor?
O 26 kantonumuz var.
26 kanton varmış.
Hı, 26 kantonumuz da burada ve 7 bakanımız var.
Evet. Evet.
Parlamento başkanı var ve burada 200 milletvekili var.
Evet.
46 tane de senatörümüz var. Onlar da diğer tarafta ve her dosya iki tarafın da onaylanmasıyla gerçekleşiyor.
Evet. Gerçekleşiyor.
İşte bizler bu taraflarda oturuyoruz. Benim oturma yerim şu ön tarafta.
Evet. Şu ön tarafta.
Burada işte sesyon zamanı izlemeye gelebilirler. Uluslararası ziyaretçilerimiz geldiği zaman o tarafta oturuyorlar.
Seyirciler
Aile fertleri buradan izleyebiliyor. Yukarıda tercümanlar var. Dört dilden konuşuyoruz.
dört dilde.
Yani herkes kendi dilini konuşuyor. Ben Alman bölümünden geldiğim için Almanca konuşuyorum.
Almanca.
Ama bütün konuşmalar tercüme ediliyor. Fransızca, İtalyanca ve Retoromanca konuşuluyor.
Evet. Bu da zaten İsviçre'nin özgürlük performansı. Yani havadan çekilmiş yeşillik, özgürlük. Yani bu özgürlüğü bana anımsatıyor.
Dağları, doğası.
Alo. En çok davaların ya da en çok tartışmaların geçtiği yer normalde daha dolu oluyor. Turistler geliyor, oluyor.
Burada.
Buradan karşıdan dağlarımızı görebiliyorsunuz.
Evet. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir manzarası. Burada çekimler yapılıyor, tartışmalar yapılıyor. Bir mecliste karar alındığı zaman ateşli tartışmalar da olabiliyor, değil mi?
Elbette her siyasi arenada olduğu gibi burada da oluyor. Burası Bundesrat bizim gibi dediğimiz bakanların da bekleme odaları.
Evet.
Eğer parlamentoya girip bir şey konuşmaları gerektiği zaman buraya geliyorlar.
Evet, bakanların girdiği yerler, toplantı yerleri. Allah Sibel'den razı olsun.
Bizim kulüp başkanımız.
Evet.
Burası da senatör tarafı.
Senatör bölgesi.
Senatörlerin oraya bulunuyor.
Bu Amerika tipi senatörler.
Aynısı olarak aynı şekilde. Burası senatörlerin çalışma alanları.
Evet. Gördüğünüz gibi senatör çalışmalı yerleri. Bu senatör sistemi zaten Amerika'da ben gördüm. Evet.
Senatörler de burada oturuyor. Yine bizdeki gibi bakanlar geldikleri zaman ön tarafta oturuyorlar, konuşuyorlar. Senatör başkanı burada oturuyor. Senatörler de 46 kişi burada oturuyorlar. Bizler mesela konuştuğumuz zaman kalkıp öne gidip konuşmamızı yapıyoruz. Senatörler kendi yerlerinde konuşuyorlar.
Evet. Yani burada herkes kendi fikrini burada özgürce getirip parti
Parti sistemi olarak değil, daha çok kanton.
Kanton bölge.
Yani hem parti hem kanton hem kişisel
Buyurun bu tarafa gelin.
konuşmalarını falan burada yapıyorlar. Biraz daha böyle daha çok kanton temsilcileri olmuş oluyorlar. Yani parti temsilcilerinden daha çok burada kanton temsilciliği ön planda.
Evet.
Bir kantonun hangi ilgileri vardır?
Bu bir nevi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ana kısmı oluyor. Yani orada konuşmalar oluyor ama burada özel
Hayır, ikisi tamamen eşit.
kanunlar mı alınıyor?
İkisinin hiçbir farkı yok.
Öyle mi? Hı hı.
Orada konuşan bütün yasalar burada da konuşuluyor. Burada konuşulan bütün yasalar da orada konuşuluyor.
Aynen.
Her kantonun <laughs> iki temsilcisi var, yarım kantonların da bir temsilcisi var.
Evet.
Ve iki sistemli oluşumun sebeplerinden bir tanesi de mesela İsviçre'de bir yasanın ortalama yürürlüğe geçmesi 4 sene sürüyor.
4 sene sürüyor.
Ve ping pong halinde yapıyoruz. Yani her yasayı hem kanton temsilcileri versiyonuyla da bakılıyor hem de bizler parlamenter olarak da ve mesela seçimleri birlikte yapıyoruz.
Evet. Aynen. Evet.
Bazı komisyon toplantılarında da birlikteyiz ama
Hı.
Orada olan insanlar, yani benim yer aldığım yer, kantonda ne kadar çok insan yaşıyorsa ona göre dağıtılıyor. Mesela benim kantonumdan 4 kişi seçilebiliyor sadece. Ben 4 kişiden bir tanesiyim.
Sizin kanton Hangisiydi?
Basel-Stadt.
Basel-Stadt'ta kantonunda milletvekili.
Evet.
Burada kendisi-
4 kişiden bir tanesiyim. Bir de bir tane senatörümüz var. Yani biz ufak bir kanton olduğumuz için öyle. Mesela Zürih'in 35 tane, 36 tane milletvekili var.
Büyük olduğu için. Evet.
Ve onlar ve iki tane senatörü var. Böyle. Yani biraz daha böyle balansı tutabilmek için.
Gerçekten çok çok süper güzel açıklamalar da yaptınız. Hangi koşullarda ne çalışmalar yaptığınızı şu anda daha iyi anladım.
<laughs> Ya, seviyorum çalıştığımız işleri.
Evet. Evet. Şöyle gösterebilirsiniz.
Buradaki işte bunlar hediyeleri, bize gelen hediyeler.
Bunu böyle bir aşağı çek. Yavaş. Ha, hiç. Yok yok. Video çek, video. Video. Evet, bu demokrat milletvekili. Bayanı çekelim. Evet değerli arkadaşlar, İsviçre'nin Büyük Millet Meclisi geldik. Her tarafı gezdik. Kimsenin giremediği her yere, senatör bölümüne, Büyük Millet Meclisi'ne, bütün parti meclislerine, odalarına hepsini gezdik, gördük. Sizler için çekim yaptık. Çok çok süper oldu.